Bu videoyu bu akşama sileceğim. O yüzden yapmak istiyorsanız yapın hemen. Bakın 3. video oldu artık, anlamadım yazarsanız evinizi basacağım. Boş verin onu onun kağıdı. Elinizdeki kare bir kağıdı alın yapın. Önce kağıdı 4'e katlıyorum bakın. Bu 1. Şimdi 2'ye katladım. Bu da 2'ye. Şimdi 4'e katlamış olduk. Kağıdı açıyorum. Şimdi akordeon gibi yapacağız eşit dikdörtgenlere. Tekrar katladık. Şimdi açıldığında şu görüntünün olması lazım. Bak böyle çubuk oldu. Açıyoruz şimdi. Bak akordeon dediğim bu böyle dikdörtgenler. Sonra alttan bir parçayı alıp katlıyoruz. Sadece tek bir dikdörtgen. Arkasını çevirdik. Ve katlı kısmı uçurtma yapar gibi katlıyoruz tekrar. İkisini de katlamışım burada. Sonra yine arkasını çeviriyoruz. O üçgen kısmı öne doğru katlıyoruz. Böyle oluyor. Yine arkasını çevirdik. Zor görünebilir ama burası çok kolay. O katlı kısımları içine parmağını sok, aç orayı. Bakın gösteriyorum. Kağıt yapışkanlı olduğu için biraz zor. Tam bu şekilde görünüyor. Sonra o kısımları tekrar ortaya doğru katlayıp küçük üçgenler yapıyoruz. Bak kenardan aldım, ortaya doğru onu katlıyorum. Tamam. Bu şekilde oldu. Fazlalık kısımları şimdi içeri tıkıyoruz böyle, katlıyoruz oraya doğru. Koyuyoruz içine. Bak bu kadar. Sonra altta kalan kağıdı full böyle katla katla katla. Sivri kısımları içine itiyoruz. Arkası içine girmiyorsa bantlayın. Bu kadar.